Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını'nın 8. bölüm 2. fragman fotoğraflarını takdim ediyoruz. Dün akşam ikinci fragman yayınlandı. Herkes soluksuz izledi. Anlaşılan 8. bölümde bizleri üzecek birçok sahne var. Artık yeni bölüme son 2 gün kala herkes daha çok heyecanlandı. Bakalım yeni bölüm fotoğrafları ve özeti bugün çıkacak mı? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.